Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım. Şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Size fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu kahve falı onun niyetinedir. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara isteklerinizi, arzularınızı yazabilirsiniz. Ve başlıyorum güzel insanlar. Evet, bakın bu fincanınızın içini şöyle göstereyim, siz de görün. Bakın. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak kahve falınızda dostlarım. Arkadaşlar falınızın dışına taşan 4 rakamı var. Bakın Aralık ayının sonundayız. Birkaç gün sonra Ocak 2025'e giriyoruz. Bu falı ne zaman izlerseniz o zaman geçerlidir. 4 vakit, yani siz 4 ay içerisinde yaşayacağınız çok güzel bir fırsat var. Bir mucize olur, bir müjde olur. Yani çok güzel bir fırsat. Bu fırsat sizi rahata kavuşturacak. Yani böyle bir rahat edeceksiniz. Yani sonunda ben rahat ettim yani. Bir derin bir nefes aldım. Çok bunalmışsınız. Bu 4 ay içerisinde arkadaşlar sizin hayatınıza, ailenizin, sevdiklerinizin hayatına çok güzel, hoş bir şey gelecek. Bunu söyleyeyim, bayağı bir sevineceksiniz ama onu söyleyeyim size. Aranız bozuk bir arkadaşınız var mı sizin dostlarım? 3 hafta içerisinde aranız düzeliyor. Yani şu an kimle aranız bozuksa, aranız böyle <laughs> limon ise aranızı düzeltiyorsunuz. Bu 3 hafta içerisinde de düzeltiyorsunuz. Bayağı böyle bir rahat edeceksiniz. Onunla konuşmadığınız için böyle bayağı bir üzülmüşsünüz, moraliniz bozulmuş ama 3 hafta içerisinde aranızdaki buzları tamamen eriteceksiniz. Öyle söyleyeyim size. Yapmak istediğiniz bir şey var ama bir türlü böyle harekete geçememişsiniz. Siz onu yapacaksınız dostlarım. Yani bayağıdır böyle aklınızda bir türlü yapamamışsınız, gerçekleştirememişsiniz, böyle bir harekete geçememişsiniz. Ama harekete geçeceksiniz yani yakın bir zamanda o yapmak istediğiniz neyse onu yapacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Sevgilinizle, nişanlınızla, eşinizle olur, aranızda büyük bir heyecan yakalıyorsunuz siz. Biraz üzülmüşsünüz son zamanlarda ama yakın bir zamanda çok büyük bir heyecanı yakalayacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Çünkü sevdiğiniz kişi, bu bayan olur, erkek olur, sizi çok seviyor, size özen gösteriyor. Yani sizin mutlu olmanız için elinizden geleni yapmaya çalışıyor. Ve yapacak da yani, öyle söyleyeyim size.
Hediye paketi var burada arkadaşlar. Bu size geliyor. Yani size <coughs> çok güzel özel bir hediye paketi geliyor arkadaşlar. Bu hediye paketi sizi çok rahat ettirecek, çok mutlu ettirecek, çok da sevindirecek, çok güzel bir hediye paketi geliyor. Onu söyleyeyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için arkadaşlar. Almak istediğiniz bir şeyi sürekli erteliyorsunuz. Yani bir türlü alamamışsınız. Sebepleriniz var çünkü. Artık o sebepler kalkıyor ve siz de almak istediğiniz neyse onu alıyorsunuz ve gerçekleştiriyorsunuz da dostlarım. Yani umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için arkadaşlar. Arkadaşlar siz böyle adınızı böyle herkese duyuracağınız bir proje, bir iş yapacaksınız. Ve canınızı sıkan kimse, sizi üzen kimse onlardan da kurtuluyorsunuz ama bu proje yüzünüzü güldürecek. Yani böyle yavaş yavaş artık böyle gülmeye başlayacaksınız. Şu anda hiç gülmüyorsunuz ama yakın bir zamanda dediğim gibi yavaş yavaş adım adım artık böyle bir gülmeye başlayacaksınız arkadaşlar. Yani kalbinizin temizliği size çok güzel bir şekilde dönüşü muhteşem bir şekilde olacak yani öyle söyleyeyim size. Siz çok yorgun düşmüşsünüz arkadaşlar. <laughs> Yani biraz daha böyle kendinize bakmanız lazım. Biraz salmışsınız, yorgun düşmüşsünüz ama önümüzdeki günlerde kendinize biraz daha böyle fazla vakit ayıracaksınız. Bu gözleri gönderiyorsunuz. Bu gözleri, bu nazarları gönderiyorsunuz. Kendinize daha güzel vakitler ayıracaksınız. Bu vakitler size çok iyi gelecek. Yani artık bu saatten sonra böyle ince eleyip sık dokuyacaksınız. Bu kim olursa olsun. Yeni bir aşamaya atlamam lazım. <laughs> Yeni bir başlangıç yapmam lazım diyorsunuz ve yapacaksınız arkadaşlar. Burada 32 ve 33 rakamı görüyorum ben. Böyle 32-33 yaşlarında bir bayanla yeni bir tanışma yapacaksınız siz arkadaşlar. Bu işle ilgili bir tanışma size çok iyi gelecek, onu söyleyeyim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Atın üstüne binmişsiniz ve kafanızın üstünde kocaman arkada da güneş oturuyor. Yani siz o güneşi kendinize çekiyorsunuz. Muradınızı yakaladıktan sonra o güneş de geliyor arkadaşlar. Yani yavaş yavaş böyle güneşi <coughs> hayatınıza alacaksınız. Burada arkadaşlar kocaman bir altın görüyorum ben. Yani siz muradınızı eriyorsunuz. Sizin büyük bir muradınız var ama bayağıdır yapamadığınız bir şey. O muradınızı erdikten sonra arkadaşlar başarıyı da yakalıyorsunuz. Mutluluğu da, bu zenginlik de olur, evlilik, çocuk da olur. Yani başarıyı imza attıktan sonra bu güneşli atı gördüm ya, önünüz açık, onu söyleyeyim size.
Siz arkadaşlar okul eğitim hayatınızla ilgili başarıyorsunuz. Uzun uğraşlar sonrası eğitim, okulla alakalı ne dileğiniz varsa ya da haneden birinin varsa <coughs> onu siz gerçekleştiriyorsunuz. Yani böyle kafaya koymuşsunuz, ben uzun zamandır uğraşıyorum, uğraşmaya da devam edeceğim ve onu yapacağım ve gerçekleştireceğim diyorsunuz. Evet, yapacaksınız ve gerçekleştireceksiniz. Yani karanlığın ardından doğan güneş var. Hem de pozitif bir güneş, öyle söyleyeyim size. Kendinizi zinde tutmanız lazım arkadaşlar. Salmışsınız ama. Kendinizi biraz daha böyle zinde tutarsanız, iyi hissederseniz çok güzel bir döneme işaret veriyor bu fal. Yani kendine iyi bakarsan, canını sıkmazsan, yeniden böyle enerjiyi yakalarsan yolun çok açık diyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Kendinizi bir dala sımsıkı böyle tutunmuşsunuz ve iyileştiriyorsunuz arkadaşlar. Yani uzun ve yorucu bir süreci atlatıyorsunuz, toparlıyorsunuz, ayağa kalkıyorsunuz. O ağaca, o dala böyle sımsıkı sarılıyorsunuz ve artık inanıyorsunuz arkadaşlar. Kendinize inanın, kendinize güvenin, bu şart yani. Evin içinde hasta biri var mı sizin? Umarım tez vakitte şifayı bulur. Bu kişi ama çok yorulmuş. Ben şifayı bulacağına da inanıyorum ama çok yorulmuş. O kişiye biraz el atmak lazım, destek olmak lazım arkadaşlar. Çok büyük bir aksiyon yaşayacaksınız. Öyle bir heyecan yaşayacaksınız ki böyle bir ağzım açık kalır derler ya. Öyle. Öyle bir ağzınız açık kalacak arkadaşlar. Yani yakın bir zamanda, onu söyleyeyim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Süleyman'ın S'si, Lüleburgaz, Yaman'ın Y'si, Bursa ve Manisa arkadaşlar. Bu kişi size çok negatif enerji yansıtıyor. Yani onu söyleyeyim. Baş dibinizde böyle arkadaşlar. Sürekli böyle negatif enerjiler yansıtıyor. Sizin moralinizi bozan böyle biri var mı? Bu bayan da olabilir, erkek de olabilir, onu söyleyeyim. Ama sizin böyle yoruyor. Yani hayat enerjinizi tüketiyor yani, öyle söyleyeyim. O kişi hep böyle karanlık düşünüyor yani. Sürekli karanlık düşünürsen karanlıklar seni bulur. O yüzden her zaman pozitif düşüneceksin ki pozitifler seni bulsun. Yani hayat gücünüzü birisi için düşürmeye değmez arkadaşlar. Hayat gücünüz var. Bunu da düşürmeyin derim.
Şöyle söyleyeyim, görünen köy kılavuz istemez derler ya. Bir şeyler görünüyor ama siz görmemezlikten geliyorsunuz. Neden biliyor musunuz? O düzelir diye. Onu böyle eliyorsunuz, yani erteliyorsunuz. Düzelir, toparlar, şöyle böyle diye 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 zaman geçecek. Yani bir insan 1-2'de düzelmiyorsa 3'te zaten hiç düzelmez. O yüzden arkadaşlar bunu kafanızdan atın derim. Bilinçaltınıza bunu yerleştirmişsiniz. Ruhunuzu çöktürmüşsünüz. Yani ruhen böyle iyi değilsiniz ama onu söyleyeyim. Biraz kendinizi kontrol altına almanız lazım. Onu belirteyim size dostlarım. Yani aslında sizin sezgileriniz çok kuvvetli. Böyle hissiyatınız, yani karar verirken iyi düşünüyorsunuz. Böyle kaprisli, ürkütücü davranmıyorsunuz. Yani iyi niyetli düşünüyorsunuz. Güçlü düşünüyorsunuz. Ama bazı kişilerin de böyle tesir altında kalıyorsunuz ya, bu sizi işte yoruyor. Onu söyleyeyim size. Bunu yapmayın derim. Burada öyle çıktığı için ben söylüyorum arkadaşlar. Ben hayatımda ideal bayanı ya da ideal kendime göre erkeği arıyorum diyorsunuz. O kişi ben karşınıza çıkacağına inanıyorum. Çünkü burada yolunuz çok açık. Upuzun böyle bir yol var. Yani tertemiz bir yol var. Bu yol sizi çok güzel yere taşıyacak arkadaşlar. Öyle güzel bir yol. Yani böyle sürekli çözüm, fikir üretiyorsunuz, çözümler üretiyorsunuz. Yani kendinize uzun vadeli şeyler planlıyorsunuz. Kendinizi müjdeliyorsunuz, mucizeliyorsunuz. Yani böyle çok güzel böyle birikim yapıyorsunuz. Yani kafanızda çok güzel birikimler yapıyorsunuz ve bu sizin yollarınızı daha da bir açacak dostlarım. Burada verimli bir toprak görüyorum ben arkadaşlar ama bu toprak böyle çok böyle güzel çıkmış, parlıyor. Siz öyle güzel şeyler ekeceksiniz ki bu verimli topraktan çok güzel şeyler kazanacaksınız. Sonunda bolluk, bereket, tahta çıkıyorsunuz. <clears throat> Yani istediğiniz bir taht var. Ben ona bir türlü çıkamadım diyorsunuz. Ama çıkacaksınız arkadaşlar. Yani gönlünüz, içiniz rahat olsun dostlarım. Böyle pratik düşüncelisiniz. Yani bir şey mi oldu? Hemen böyle pratikçe düşünüp bir anda böyle hamle yapabiliyorsunuz. İstediğiniz bir şey var, böyle almak istiyorsunuz ama böyle bir türlü alamamışsınız onu arkadaşlar. Yani siz o almak istediğiniz şeyi bu sefer alacaksınız dostlarım. Yani kafanızda <laughs> tutmuşsunuz, tutmuşsunuz, hani alabilecek miyim, işte alamayacak mıyım? Ama bu sefer onu alacaksınız arkadaşlar. Yani kafaya koymuşsunuz, bu sefer o yolu açacağım, o önümü göreceğim diyorsunuz ve göreceksiniz dostlarım.
Etkilendiğiniz biri var sizin. O karşı taraf da böyle sizden yavaş yavaş adım adım böyle etkilenmeye başlayacak. Siz etkilenmişsiniz ya, o da etkilenmeye başlayacak arkadaşlar. Yani o da böyle sizin karşınıza çıkmaya başlayacak, onu söyleyeyim. Yani böyle karşılıksız zannedeceksiniz ama siz bu iş karşılıklıya dönebilir yani, onu söyleyeyim size. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Evet. Hayatınıza çok güzel, kalbinize çok güzel biri dahil oluyor. Ona kartları böyle bir açık oynayacaksınız ve bu açık oynamak çok iyi gelecek arkadaşlar. Yani muhteşem bir şekilde kartları açık oynuyorsunuz ve iyi de geliyor. Şöyle söyleyeyim, biraz son zamanlarda vurdum duymazım diyorsunuz. Böyle biraz rahat davranıyorsunuz ama bu size iyi gelmiş. O vurdum duymazlık, rahatlık biraz takmamaya başlamışsınız. Bu iyi gelmiş size. Bakın dileğiniz arkadaşlar önü açık, berrak ve temiz. Yani dileğinizde kapalı yol göremedim ben. Bakın bu da tabağınızın içi, şöyle göstereyim. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar artık böyle yalana gelemiyorsunuz. Yani bir olur iki olur, ben artık bu yalana gelemiyorum. Artık çekemiyorum diyorsunuz ve çekmek zorunda da değilim diyorsunuz. Artık kimseyi ve çekmeyeceksiniz arkadaşlar. Yani ben çektim çektim olmadı. Ama artık ben kimseyi çekmek zorunda değilim ve çekmeyeceğim de diyorsunuz. Burada arkadaşlar yarım yarım küçük küçük böyle arkadaşlar kalpler görüyorum ben. Bu kalpleri siz arkadaşlar birleştiriyorsunuz. Yani yarım kalmış kalbiniz var. Siz onları birleştireceksiniz ve kafaya taktığınız şeyleri artık takmamaya başlayacaksınız. Şöyle söyleyeyim, biraz değişim yapıyorsunuz hayat. Enerjinizi, başarınızı arttırıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, birçok şeyi kapsayan bir işe girişeceksiniz siz. Bu iş sizi çok rahat ettirecek bir iş olacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Uzun bir yolculuk yapmak istiyorsunuz ama birileri sizin gitmenizi istemiyor. Ama başka çarem yok. Gideceğim, deneyeceğim diyorsunuz. Belki bu sefer tutturacağım. Yani siz galiba büyük bir iş tutturacaksınız. Şehirler arası mı, yurt dışı mı bir planınız var. Aileniz mi gitmenizi istemiyor, sevdiğiniz mi gitmenizi istemiyor. Ama gideceksiniz arkadaşlar. Bu işi deneyeceğim. Belki de tuttururum. Belki de hayatım kurtulur. Niye gitmeyeyim ki? Ha, niye denemeyeyim ki diyeceksiniz ve gideceksiniz ve deneyeceksiniz de arkadaşlar. Yani kaybetsem de en azından denedim, olmadı. Hani keşke deneseydim de demezsiniz. Bu hayatta kaybetmek de var, kazanmak da var arkadaşlar. Öyle değil mi dostlarım?
Sizin böyle belirlediğiniz bir şey var hayatınızda. Yani bir şeye odaklanmışsınız. O kapanan kapılara odaklandım. Ben onları bir bir teker teker hepsini açacağım diyorsunuz. Odaklanmışsınız, hepsini bir bir teker teker açacaksınız arkadaşlar. Yani kafayı bozdum, ben bunları açacağım. Başka çarem yok diyorsunuz. Evet, açacaksınız ve rahat edeceksiniz yani, öyle söyleyeyim size. Kontrol etmeye başlamışsınız her şeyi böyle. İşte onu kontrol edeyim, bunu kontrol edeyim. Böyle her şeyi böyle kontrol ediyorsunuz arkadaşlar ve üstesinden de geleceksiniz dostlarım. Yani az kalmış o kontrollerinizin karşılığını almanıza çok az kalmış. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim. Nankör, acımasız bir arkadaşınız var. Siz onun nankörlüğünü düzeltiyorsunuz. O kadar nankör ki sanki böyle yüzü kapkara olmuş nankörlükten. Ama o kişiyi siz düzelteceksiniz dostlarım. Yani bu kişi bayağı nankörleşmiş. Dediğim gibi onu düzeltiyorsunuz. Yani kafayı bayağı bir bozmuş bu kişi. Saçma sapan işlerle. Bu sevdiğiniz biri, onu toparlayacaksınız. Ona böyle temelden yeniden başlatacaksınız hayatını dostlarım. Sizin aklınızdaki kişi, bu ayrıldığınız bayan olur, erkek olur, böyle sımsıkı sarılıyor size arkadaşlar. Yani geliyor ve size böyle sımsıkı sarılıyor, sarıp sarmalıyor. Tekrardan bir şans isteyecek. Çünkü bu aşkı bitirmek istemiyor. Sonlandırmak istemiyor. <clears throat> Çünkü hala sizi seviyor. Zaten seven insan çalışıyor, çabalıyor, koşturuyor. Sevmeyen de hiçbir şey yapmıyor. Yani bu sevdiği için zaten koşturuyor arkadaşlar. Ve sizi çok seviyor, onu söyleyeyim. Yani bir daha denersiniz, olmadı yapacak bir şey yok. Bu son şansı vereceğim diyorsunuz. Bunda da vardır bir hayır dostlarım. Şu an çok emek sarf ettiğiniz bir iş var. Böyle çok çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, emek sarf ediyorsunuz. İnşallah da karşılığını alacaksınız arkadaşlar. Sizden habersiz arkanızdan iş çeviren biri var. Ama siz kızarsınız diye söylememiş. Yani o işi bitirince size söyleyecek. Yani işi bitiriyor ve söyleyecek arkadaşlar. Çok kızacaksınız ama yine de çok da böyle uzatmayacaksınız. Yani o kızdığınızı çok da belli etmeyeceksiniz dostlarım. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.